Şu anda e, oğlum Hüseyin Celal'le beraberiz. Hüseyin Celal bugün e, okula gitti. E, okulda bir takım etkinlikler yapmışlar. Okula çok erken gitti. Çok ders yaptı. Aynı zamanda okulda bugün gödek dağıtmış, gödek dağıtımı yapılmış. Ayran içmiş. Şimdi oğluma bir sözü veriyorum. Evet oğlum, bugünkü e, gününü anlatır mısın?
Evet arkadaşlar, ben şimdi bugünlük bisiklet turu saatini kaçırdım ama bisiklete binmek istiyorum. Arkadaşlar hatta bisiklete binseydim bisiklet turu yaparken de video çekerdim ama bugünlük gidemedim, çok üzgünüm. Gidemedim.
Arkadaşlar e, bugün gidemedi ama e, gitmeyecek değil yani. Yarın yarın gidecek. Hem yarın çekim de yapacağız. Bugün gitmememizin nedeni bugün e, Hüseyin Celal'in okulda çok uzundu. Çok uzun durdu ve okulda çok çalıştı. Okulda gödek dağıtmış, ayran dağıtmış. O yüzden ve ayrıca bir Gönen turu yaptık. Pompon, ben ve Hüseyin Celal. O yüzden. Ee, evet Hüseyin Celal. O zaman yarınki planını anlat. E, bugünkü bisiklet turunu yarına erteledik. Yarın neler yapacaksın?
Aa dur, bir şey fark ettim.
Hı hı.
Ah, yazılar ters çıkıyor.
Hmm, evet evet. Anladım, evet. Evet Hüseyin Celal. Ee, son sözlerini alayım. Yayını kapatmadan.
Evet arkadaşlar, çok evet ama çok üzgünüm maalesef. Eğer yani biz arabayla bir tura çıkmasaydık bugün de bisiklet turu olur muydu?
Bak şimdi sana şöyle, şöyle, şöyle söyleyeyim. Yarın zaten Pompon gelmeyecek arabayla. Yarın ben geleceğim okula. Her zamanki gibi beraber yürüyerek okuldan geleceğiz. Geldiğimiz gibi hemen eve gele geleceğiz. Eve gelir gelmez üstümüzü değiştirip okul formasını çıkarıp hemen e, bisikletle gezmeye gideceğiz. Daha erken.
Evet ama yalnız bir şey diyeyim. Bugün de arabayla tur yapmasaydık gider miydik bugün de bisiklete gider miydik? Söylesene.
Ya tabii ki binerdik ama zaten sen bugün çok ders yaptın okulda. Yani yine de binerdik. Ama bir şey kaybetmedik yani. Bu, bu, bugün çok güzel geçti günümüz. Bugün günümüz çok güzel geçti. Evet. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Görüşürüz.